arada sana güzel bir haberim var. Haritadaki yazıyı çözdüm.
Gerçekten ne yazıyor?
Evet. Aslında haritada taştaki yazıdan bir satır fazlası var. Şöyle diyor. Ya hak, her hünerde selamet illa kim? Yani diyor ki, her hünerde başı çeken ok atmada en seçkin kimdir? Ok atarken elinin kuvvetini gördüğü için padişah taltifine mazhar oldu. Ok düştü bin iki yüz kırk iki gez ardına. O kadar hızlı hareket etti ki yarışmada herkes çok şaşırdı. Ok meydanının merdi pehlivanı Menzil Salih'i Tozkoparan. Mete, bu arada harita Sezgin Hoca'nın bahsettiği Tozkoparan'la ilgili olabilir mi?
Ee, bilmiyorum hocam. Yine de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Al bu sende kalsın.
Tamam.
Of, çok güzel oldu ödev.
Uğraştığımıza değdi.
Ben de yüz aldım. Ekstra sunum yaptığım için hoca bana yüz verdi.
Anladık anladık Kerem. Sana Nurgül Hoca çok yüz veriyor.
Hı. Arkadaşlar durmak yok. Daha cuma günkü atışlara çalışmamız lazım.
Of! Hep çalışıyoruz, koşturuyoruz biz de ya. Zaten bakkal yasağım var. Dün tartıya çıktım. Kilo vermişim.
İyi işte. Kaç kilo verdin?
üç yüz gram.
Aman ne vermişsin Kerem'e. Nasılsın baba?
İyiyim Meteciğim, hoş geldin. Nurgül hocanız proje ödevinden bahsetti.
Evet baba, yüz aldım.
Sinan ödevi seninle beraber yapmadığı için sıfır almış. Yine de beraber yaptık demişsin. Arkadaşını ele vermemişsin.
Sinan'la anlaşamasak da bir ekiptik baba.
Aferin oğlum. Bir kez daha gurur duydum seninle.
Hadi bakalım yakışıklılarım, yemek hazır. Hadi.
Ellerini yıkayıp masaya son oturana yemekten sonra tatlı yok.
Hayır. Gözden kaçırdığım bir şey olmalı. Arkadaşlar acil durum. Size çok önemli bir haber vereceğim.
Ne oldu Mete?
Bütün gece haritayı inceledim. Sıkı durun, söylüyorum. Söyle artık. Bir nişan taşı daha var. Ne?
Ne?